Patlıcanlı bulgurlu pilavımızda sıra. Buyurunuz, malzemeler nelerdir?
Hemen malzemeleri hem söyleyeyim bir de küçük not vereyim. Patlıcanları görüyorsunuz değil mi?
Evet, küçücük.
Patlıcanları böyle kesme şeker büyüklüğünde doğradık. Tuz, çok az karabiber, bir tatlı kaşığı, bakın çorba kaşığı değil. Zeytinyağını gezdirdik, harmanladık. Fırına attık, arada bir karıştırdık. Görüntü bu. Yani yağda falan kızartmadık.
Çok basit. Tamam.
Onun için 2 adet patlıcanımız var. Ondan başlayayım. Bizim patlıcanlar biraz orta boy. 2 su bardağı gördüğünüz gibi bulgurumuz var. 1 adet yeşil biber, 3-4 dal yeşil soğan, 1 çorba kaşığı biber salçası, tuz, karabiber ve tabii ki görmüş olduğunuz küp, sizin doldurduğunuz küplerin sonuna geldik yalnız.
Geldik. Evet, kemik suyunu yapma vakti gelmiştir.
Vakti geldi. Evet. Burada da çok yakışıklı bir tenceremiz var.
Siz o zaman soğanlardan başlıyorsunuz.
Evet.
Zeytinyağımızı her zaman olduğu gibi çok azıcık böyle döküyoruz.
Biberimizi attık. Yine soğanımızın şöyle keseyim beyaz yerlerini. Çünkü taze soğan olduğu için çabuk pişiyor. Sarımsak filan atmadık. İzleyicilerimiz isterse sarımsağı seven, acı biberi seven atabilir.
Şimdi efendim belki dikkatinizi çekmiştir. Genelde sebzeleri şefimiz suda tutuyor. Bakınız orada detay göreceksiniz. Geçenlerde sormuştum neden suda tutuyorsunuz diye. Paylaşalım sevgili izleyenlerle.
Yani özellikle yeşillikler, rokaydı, maruldu, kıvırcıktı, işte dal pırasalardı.
Hı hı.
Pırasalardan aklınıza geldi siz.
Evet, evet, evet.
Pırasalar buruş buruştu değil mi böyle?
Evet.
Hani buna karbonat derler, ondan beraber diyeceksiniz. Bunun ilacı yine soğuk su. Güzel yıkıyorsunuz 3-4 tur. Yıkadıktan sonra soğuk su. Bir saat bekletin. Gidip geldikten sonra sebzenin detoksu da o böyle canlanıyorlar.
Canlı.
<laughs>
Ha, botoks diyorsunuz siz.
Botoks muydu?
Geriliyor.
Ben bilmiyorum. Ha, geriliyor.
Böyle geriyorsun. Sebzenin de botoksu suymuş.
Rokada, marulda, kıvırcıkta, işte bu tip şeylerde soğuk su ama ağzına kadar dolu olacak böyle. Sonra canlı canlı. Bakın suya değen yer, susuz kalan yer. Şöyle yapsak yarım saat dursa bu da canlanır. Yani çünkü gerçekten bunlar suda çok güzel oluyor. Bu arada soğanlarımız da taze olduğu için hemen ben 2 bardak su bardağı bulgurumuzu şuraya bir atalım. Bunu da ziyan etmeyeyim ki.
Soğanları doğradığımız zaman onun içine alalım. Burada kavurma işlemini yapacağız. Bir gün salma pilav da yapalım. Hiç kavurmadan salma derler ona.
Hı hı.
Sosunu hazırlayacağız. Sosunu hazırladıktan sonra pirinç ya da bulgur pilavı yaparsak eğer, burada
Fırınımız öttü bu arada, muhtemelen
muhtemelen pişti. O zaman ne yapalım?
pişti.
Şöyle alalım. Kapatalım.
Hindi etli lahana böreğimiz fırında pişti.
Ya şu görüntüyü göstereyim. Nasıl dans ediyor şeyler.
Gösterin hadi.
Görüyor musunuz?
Oo.
Dans ediyor bakın. Ben duymadım biliyor musunuz? Aman sevgili seyirciler, benim gibi duymamazlık yapmayın. Tam kızarmış.
Tam
Kapatayım mı? Aldık mı görüntü? Kalsın böyle.
aldık.
Bulgurlar kavrulurken soğanın beyaz yerlerini biliyorsunuz biberden sonra tavamıza attık.
Çünkü daha geç piştiği için.
Evet, burada da yeşilleri var. Bunları en son suyunu verdiğimizde bu sırf yeşil olduğu için pilavın demleme esnasındaki sıcaklığıyla pişer.
Hı hı.
Şu kabıma alayım bunları. Şöyle yapalım. Pilavdan sesler gelmeye başladı. Şöyle karıştıralım. Ben bu ocağa bayılıyorum ya. Şu orta göz var ya. Surat
Ama evde de öyledir. Yani 4-5 tane gözü vardır ocağın ama bir tanesine mutlaka daha çok kullanırsınız.
bu şehir içinde giden araçlar gibi 50.
Hmm.
Bu 120 falan ama çok zorlandınız, yetişmeniz gerekiyor.
<laughs>
220 bu ocak.
Olur yani 220 de olur.
Yani öyle bir hızlı, yani anlatabilmek için tarifi başka nasıl bulayım?
Hele şu dönemde tabii bizler çalıştığımız için sizler için sokağa çıkıyoruz ama yani o kadar bomboş ki birçok yer. Normal şartlarda yarım saatte gideceğiniz yere 10 dakikada gidiyorsunuz. Bir saatte gideceğiniz yere 20 dakikada gidiyoruz.
Ama şiddetli kazalar var, görüyor musunuz?
Ben bir defasına denk geldim buradan giderken çok üzüldüm. Allah yardımcıları olsun. Hep de dua ederim. Eğer bir kaza görürsem Allah'ım sen yardım et. Allah'ım şifa ver. Hani kazasız belasız olsun diye. Dua güzel bir şey ya. Ya iyilik güzel bir şey şefim. Bak yine iyiliğe geliyoruz. Yine duaya geliyoruz yani.
Evet, iyi bir şey. Ben niye dikkat etmek söyledim biliyor musunuz? Boş diye trafikte sürücülerimiz onlar hız yapıyor.
Hız yapmayın.
Yani çünkü çok anlamsız yerde kazalar var.
Evet.
Onun için hani
Ama yine de dualarımızı, iyi niyetlerimizi tanısak da tanımasak da çevremizdeki kimseden eksik etmeyelim. Hele şu süreçlerde, hele şu süreçlerde eminim hepiniz kendinize göre öyle zorlu sınavlar yaşıyorsunuz ki, öyle değişimler, öyle dönüşümler kendi içinizde yaşıyorsunuz ki, insanoğlunun sınavı şu süreç.
Ben değişik bir şey yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptınız?
Görmek ister misiniz?
Evet.
Bakın burada buzlu su, buz. Bardağımız.
O kemik suyumuz.
Bu kemik suyu, bu da sıcak suyumuz.
Evet.
Şu bardakta ölçü suyumuz. Suyu verdikten sonra bunları içine atacağız. Ondan sonra bak ne güzel tarif ediyorum değil mi sevgili izleyiciler? Kapak da burada. Bunun kapağı ölçeyim. Bak yanlışlık olmasın.
Evet.
Ondan sonra şurada da sayı sayacağım, buraya geleceksiniz. Ondan sonra o zaman tarif edeyim onu.
Ne yapacağız?
Sayıyorum, ben gidiyorum.
Tamam.
1, 2, siz sayın. Sayı sayma olun.
1, 2, 3.
Eğilin tezgahın altına. Kırmızı domatesli dediniz ya, domates var orada. Domatesli bir şey var.
Aa! Ay bir dakika. Önce eldiven takmam gerekiyor buna dokunmam için. Ay bana bir sürpriz var. Hii, çok hoşuma gitti.
Ya geçen böyle değiştik. İzleyiciler yapmış, baba yapmış pilavı. Aynı pilavı ertesi gün anne yapmış. Demişler ki baba sen pilav yapmasını bilmiyorsun. Bir hanım eldeysin dedik pilava.
Ay ay. Biliyorsunuz sevgili izleyenler, hediyeleşmek de sünnet. Çok teşekkür ederim.
Artık evde teyzem bana selam göndermiş ya anneniz.
Geçiriyorum. Ay. Evet annem.
Ben de önlükle sizi gönderiyorum, bir yemek yapın evde.
Evet annem çok selam söyledi size.
<laughs>
Takip ediyormuş sizi. Ay çok güzel oldu. Çıkarmayacağım bunu. <laughs> Çok teşekkür ederim. Şimdi ne yapıyoruz şefim?
Önce kemik sularını, küpleri atıyoruz pilavın. Artık hazır, suyunu bekliyor. 2,5 bardakta 2,5 alır o bulgur, güzel kavruldu. Yan tarafta bardak var. Kettle'da kaynar su var.
Tamam.
Siz ölçersiniz diye bardağı da koydum oraya.
Bu 2 bardaklık mı?
Öyle 2,5 koyun. Evet.
2,5.
Çünkü tam dolu değil. Evet. Nasıl?
Ben hep uzak dururum.
Ama nasıl kaynadı değil mi?
Uuu. 2.
Siz ondan bir tane daha koyun. Yarım yarım oldu sizin bardaklar. Bir tane daha alır.
Tam 3 gibi olsun. Ha? Ben orta karar severim.
Tamam, bu orta karar. Bulgur kalitesi güzel.
Kuru, kuru çok sevmem.
Biraz da iyi kavurdu.
Biraz böyle hafif gelsin böyle tadı.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Orada patlıcanla soğanı da atıp karıştırıp kapatabilirsiniz.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Sol eli hiç kullanamam ben, biliyor musun?
Ben de hiç sol elimi kullanamam. Hiç.
Ama şu an kullanıyorum.
Benim abim solak yazar mesela sol eliyle. Güzel bir konuya değindiniz, anlatayım.
Evet.
Solak olmasına rağmen sağ eliyle yemek yer. Annem onu alıştırmış. Yazı, top oynar, onu oynar.
Aa.
Hep sol.
Evet.
Sağ elle inanılmaz yemek yer ama bir yazıyı A yazdığı yazamaz.
Şimdi bendenizin bildiği bir şey daha var şefim. Beyaz pirinçli pilav karıştırılmaz ama bulguru ara ara karıştırabilirsiniz diye bir bilgim vardı.
Suyunu verdikten sonra mı?
Evet, doğru mudur?
Suyunu verince evet pilav karıştırılmaz. Bulguru karıştırabilirsiniz şuradan. Eğer emin değilseniz son ocaktan almadan test edebilirsiniz.
Hı hı.
Bulgurun farklılığını cinsine göre. Sulu istiyorsanız su ilave edebilirsiniz.
Hı hı.
Pirinç pilavını kırılır. Çünkü pişme hani kaynar suda ıslatmayalım falan dedik ya.
Hı hı.
Bu da onun gibi bulgurda böyle bir risk olmadığı için. Ama sizin pilav var ya şahane oldu ben söyleyeyim.
Yapılabilir.